Evet, burası önemli ama arkadaşlar. Sabırla. Evet. Biliyor, ilk huyumu çok iyi biliyorsunuzdur. Tesla Kulesi. Bekliyoruz. Adamdan tepki yok. Bekliyoruz. Hala tepki yok. Uçuyor. Kanat seslerini duyuyorsunuz gayet iyi. Bir tane cellat, bir tane domuz binicisi. Rakip AFK mı acaba? Arkadaşlar kısmet ya işte. Kısmet ya işte. Ya ben size ne dedim? Kısmet işte arkadaşlar. İnsan da kısmet olacak. Evet, bir tane de Küçük Prens'in yardımcısını çağıralım. Vallahi kısmetliyiz ya. Ben bunu şimdi paylaşırım. 30 saniye olmadan win aldık. Ben de